Çeşme Belediyesi tarafından bu yıl 12.si düzenlenen Ege'nin enfes otları ve onlarla yapılan birbirinden güzel yemeklerin yer aldığı Alaçatı Ot Festivali bu yıl 27-30 Nisan tarihleri arasında kapılarını açıyor. Bununla ilgili Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran, Ortaköy Stay Otel'de bir basın toplantısı düzenledi.
İçin otel odalarını ve gönlünün kapılarını ilk açan belediye olarak tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya çalıştığımız depremzedelerimizi festivalimize de ortak ediyoruz. Yarışmalar, sergiler, söyleşiler, konserlerle, cıvıl cıvıl misafirleriyle Alaçatı'nın eşsiz atmosferinde baharı karşılayacağımız 12. Alaçatı Ot Festivalimizde standlarımız deprem bölgesinden katılımcılarımızın hazırladığı yöresel lezzetlerle çok daha zenginleşecek. Değerli dostum Ayhan Sicimoğlu ve Tülin Onaner Hanım yine bizleri yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyorum. Güzel yemek yarışmalarımızın sunuculuğunu bu yıl yine Çağla Şikel yapacak. Her adımda nefis otlu yemeklerin kokusu Alaçatı'nın o meşhur rüzgarına karışacak. Gastronomik söyleşilerde zeytini, enginarı, meşhur çeşme limonumuzu, bölgemizin endemik türlerinin sağlığımıza pozitif etkilerini konuşacağız. Zamanla dönüşen yemek kültürünü, mutfağımızın zenginliklerini konuşacağız. Sağlıklı beslenmenin, sürdürülebilir bir yaşamın ipuçlarından bahsedeceğiz. Alaçatı'nın tüm sokaklarında müzik tınıları yükselecek. Müzik tınısı deyince benim Boğaziçi yıllarımdan dostum ve çok yakında kaybettiğimiz hepimizin dostu Tolga Akyıldız'ı da rahmetle anıyorum. 27 Nisan Perşembe akşamı açılış konserimizde Antakya Medeniyetler Korusu'nu konuk edeceğiz. 2007 yılında farklılıklarımızın nasıl zenginliğe dönüştüğünü vurgulamak için kurulan medeniyetler arası köprü kurarak Hatay'ın tanıtımına katkı sağlamaya çalışan Antakya Medeniyetler Korosu da depremde birçok üyelerini kaybettiler. Onlar da Anadolu coğrafyasının tüm renkleriyle bir gökkuşağı gibi güzelleştiğini, sen ben çatışması yerine biz olabilmenin nasıl mucizevi sonuçlar yarattığının muhteşem bir örneğini ortaya koyuyorlar.
28 Nisan Cuma akşamı müthiş yeteneğiyle Karsu konserimiz var. 6 Şubat felaketini en derin şekilde yaşayan, birçok akrabasını kaybeden Hatay için tüm imkanlarını seferber etmiş, Hollanda'da verdiği yardım konseriyle deprem bölgesine müthiş destekler sağlamıştır. Karsu gibi acının karşısında dimdik duran, yaraları sarmak için kadınlarımız yeniden doğuş için en büyük umudumuz. Duman grubu 29 Nisan Cumartesi akşamı içimizdeki burukluğu dağıtacak. Güçlü müzikleriyle enerjimizi yükseltecek, müziğin iyileştirici gücü yeniden doğuş için ruhumuzu harekete geçirecek. 30 Nisan Pazar akşamı kapanış konserimizde Altuğ Dilmaç ve Maya Eryüce ile zamansız şarkılarda buluşacağız. Mücadele devam ediyor. Hayata sımsıkı tutunmak, birbirimize sarılarak aydınlık yarınlara yürümek zorundayız. Birlikte el ele verip iyileşeceğiz. 100 yıldır yüzümüz hep aydınlığa dönük. Çünkü atamıza verdiğimiz sözümüz var. Hiçbir zaman karanlığa teslim olmayacağız. Gümbür gelen baharı hep birlikte karşılayacağız. Kucağımızda demet demet sevgi çiçekleri, yüreğimizde çocuksu bir heyecanla umutlarımızı büyüteceğimiz bu coşkuya ortak olmak isteyen herkesi otların rüzgarlı öyküsüne, yeniden doğuşun şenliğine, Alaçatı Ot Festivalimize bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.